Zor bir sezon, yorucu bir sezon geçirdik. Şimdi böyle biraz tadını çıkartıyoruz. Böyle organizasyonlar bizim için de bir nefes alma fırsatı oluşturuyor. Çok güzel bir gece. Keyfimiz yerinde. Tadını çıkaracağız.
Yazı nasıl değerlendireceksiniz? Dediğiniz gibi yoğun çalıştınız.
Birkaç şey var, işle ilgili seyahatler var. Ondan sonra bir film var. Arada da bir küçük tatil yapacağız. O kadar yani bizim için, benim için yeterli yani.
Kıbrıs'a çok tatil için tercih ettiğiniz bir yer mi? Çok sık gelir misiniz?
Daha gençken geliyordum ama şimdi çok çalışıyoruz. Ama zaman zaman işte gelme fırsatımız oluyor. Gerçekten de tam şey nefes alınacak yer yani. Bizim gerilimlerden de uzak. Seviyorum Kıbrıs'ı ben.
Teşekkür
Leyla ile Mecnun'u sorsaydık o tekrar, yani herkes soruyor ama bir çalışma içerisinde olunacak mı hala?
Leyla ile Mecnun bitti artık. Yani ben öyle biliyorum.
Evet ama tekrardan
Her zaman her şey tekrar başlayabilir. Bilmiyorum yani Leyla ile Mecnun çok sevilen bir iş. Ölümlü Dünya da öyle. Yani biz şanslıyız biraz. Güzel işlerde bulunma fırsatımız oldu. Yeri ortamı gelir de tekrar gerekirse yapılır. Değilse çok güzel hatıratımızda çok güzel yer alan işler.
Peki, teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Fotoğraf.